Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bireysel emeklilikte devlet katkısı fonlarını zaman zaman sizlere hatırlatıyorum. Maalesef bu kısım biraz ihmal ediliyor yatırımcılar ve emeklilik şirketleri tarafından. Şimdi devlet katkısı fonu tam olarak ne demek? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Bu sistemde bizler sisteme yüz lira eklediğimizde devlet de bizim adımıza otuz lira veriyor. Yani yüzde otuz vermiş oluyor. Fakat bu verdiği yüzde otuzluk kısmı biz istediğimiz fonlara yönlendiremiyoruz. Burada devletin belirlediği bir sınır var, e, regülasyonların belirlediği bir sınır var ve bu fonlarda, yani emeklilik şirketimizin devlet katkısı fonunda değerlendiriliyor bu. Mecburi olarak müşterisi olduğumuz emeklilik şirketinin fonunda kalıyoruz. Fakat bunlar da zaman zaman burada getiri farklılıkları olabiliyor ve bunlar uzun vadede daha da büyük e, farklara sebep olabiliyor. Dolayısıyla başka bir emeklilik şirketinde olsanız belki daha fazla kar edecekken e, kendi emeklilik şirketinizde devlet katkısı fonlarında zarar edebiliyorsunuz. Bunun için bu konuyu biraz önemli buluyorum açıkçası ben ve zaman zaman bunlarla ilgili videolar hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi bir trende bakalım. Burada Tefas'ta devlet katkısı fonlarına geldim. Son bir aylık vadede durum nedir? Buna bir bakıyorum. AGESA'nın yüzde beşe yakın bir getirisi olmuş. Sadece bir ayda devlet katkısı fonlarında devletin bize yüzde otuz olarak verdiği bölümde. Burada en alta geldiğimde Vienna Life'ı görüyorum. üç virgül kırk iki ile en dipte getiri olarak içerisine de girdiğimde bakın burada dört bin yedi yüz altmış yedi yatırımcısı var. Yani bu da demek oluyor ki bu fondaki kişi sayısı bu anlama geliyor. Ee, buradaki fark aşağı yukarı iki buçuk puana yakın sadece bir aylık bir durumda. Biraz daha genişlettiğimde bunu altı aylık alalım. yüzde on dokuzda Türkiye Hayat Emeklilik, Vienna Life on altıda yüzde üç puanlık bir fark olduğunu görüyoruz ve şurada da bir yıllık bir, e, perspektiften baktığımda yüzde kırk ikide Türkiye Hayat Emeklilik varken yüzde otuz ikide kalıyor Vienna Life. Yani bir yılda yüzde onluk bir, e, fark açılmış oluyor. Dolayısıyla burada Vienna Life'daki bir müşteri, yatırımcı Türkiye Hayat Emeklilikteki yatırımcıya göre bir yılda yüzde on zaten kafadan kaybetmiş oluyor bu fonlardaki farklılıklar. Son dönemde bu fonların arasındaki getiri farklılıkları biraz daha birbirine yakınlaşmaya başladı. Ben buradaki sebebi aslında devlet tahvillerindeki, getiriler yüzünden olduğunu düşünüyorum. Şöyle örnek vermem gerekirse bakın içerisinde zaten yüzde elli devlet tahvili almak zorunda burada fon yöneticisi. Bunun yanında sadece otuz altılık bir kısımda hisse senedi alınmış. Burada bir takım e, tavanlar var. Onları aşamadıkları için tamamını hisse senedi çeviremiyorlar. Dolayısıyla devlet tahvili tutulmak zorunda. Fakat burası farklılaşmayı aslında yaratan bölüm bir anlamda burası da oluyor. Hisse senedi seçimi çok önemli. Emeklilik şirketinin burada devlet katkısı fonu tarafında. Şimdi bu vadeyi biraz daha genişletip beş yıla geldiğimde Q N B'nin yüzde üç yüz elli dörtteyken en dipteki H D I F I B A'nın yüzde iki yüz elli ikide kaldığını, yani neredeyse yüzde yüzlük bir getiri kaybı olduğunu iki şirket arasında e, olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada emeklilik şirketini artık seçerken de bu biraz önemli hale geliyor. E tabi seçtik hocam, ondan sonra bu bizim kaderimiz mi? Hayır değil. beşinci yıldan sonra, özellikle ben ikinci yıldan sonra e, nakil yapabilirsiniz. Yani en alttaki şirketten beğendiğiniz başka bir şirkete sözleşmeyi taşıyabilirsiniz. Ancak beşinci yıldan sonra herhangi bir komisyon kesinti ödemeden bu taşıma işlemini yapabilirsiniz. Dolayısıyla emeklilik şirketinizi mutlaka bu perspektiften değerlendirmeniz gerekiyor. beş yılda yüzde yüz çok e, büyük bir fark, e, getiri anlamında ciddi bir fark oluşmuş. Tabii ki burada en yüksek olan en iyidir demiyorum. Çünkü bu değişken bir durum. Piyasanın koşullarına ve fonun performansı da zaman zaman değişebilir. Fakat en azından medyan olanı yakalayabilirse, emeklilik şirketi ortalamaya yakın bir şey tutturabilirse sorun yok demektir. Bu faizli taraftı. Yani faizli fonlar seçen, faizli bir planda bulunan bireysel emeklilik yatırımcısının devlet katkısı fonlarıydı. Bir de bunun faizsiz olanı, yani katılıma uygun olanı var. Katılım hassasiyeti olanlar için katılım katkı fonuna bakalım şimdi. Bu da devlet katkısı fonu esasında, ismi belki sizi yanıltabilir. Bunlar da devlet katkısı fonu, ancak e, faizsiz fon seçen yatırımcılar için mecburi olarak yönlendirilen fonlar bunlar. Burada bir ayda iki doksan dört, şöyle yapalım. dört kırk beş ile iki doksan dört arasında gidip gelen bir buçuk puanlık bir fark oluşmuş. Devlet katkısı fonlarında, faizsiz fonlarda katılım daha iyi gitmiş. B N B Paribas ve Aksa'nın burada bir miktar zayıf kaldığını son bir ayda en azından söyleyebiliyoruz. Bir yıllık bir perspektife bakalım. Orada da Q N B'nin önde olduğunu yüzde otuz dörtte görüyoruz. Ve en altta da Bereket'in yüzde yirmi altı ile dipte olduğunu görüyoruz. Burada fark biraz daha açılmış oldu. yüzde onluk bir fark var. Yine faizli devlet katkısı fonlarında olduğu gibi bir yılda yüzde on fark edebiliyor. Bir de beş yıllık perspektife bakalım. Burada Q N B'nin beş yıllığı yok. Ancak AGESA burada beş yılda yüzde beş yüz getirirken Bereket'inki yüzde iki yüz seksen birde kalmış. Yani fark neredeyse iki yüz puandan fazla. Bu da çok ciddi bir farklılık. Ee, özellikle dikkat etmek gerekiyor. Burada maalesef, e, uzun vadede baktığımızda aslında katılım tarafıyla ön plana çıkan emeklilik şirketlerinin ikisinin beş yıllık performansı dipte olması gerçekten düşündürücü bir durumda. Hem katılım hem de bereket açısından sıkıntılı böyle bir problem var. Şimdi peki genel bir değerlendirme yapalım. Devlet katkısı fonlarının son bir yılda gösterdiği performansı biraz da enflasyona ölçekli ben değerlendirmek istiyorum. Burada bakın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın resmi verileri bu. Ee, yani bir anlamda aslında TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz virgül sıfır beş olarak gözüküyor Şubat ayı itibariyle. Burada da bir yıllık bir perspektifte baktığımızda aslında otuz dokuz virgül sıfır beşin üstünde bir hayli emeklilik şirketi var. Elbette ki daha iyi olabilirdi ama, e, ender bir şekilde şu anda bir yıllık perspektifte enflasyona yenilmeyen devlet katkısı fonlarını olduğunu söyleyebiliyoruz. Belki birkaç puan üzerinde. Tabii bir de bunun TÜİK, e, enflasyon rakamı ve ENAG olarak düşündüğümüzde, ENAG olarak düşündüğümüzde hepsi yenilmiş olacak <laughs> enflasyona. Böyle de bir durum var. Ama yine de şu an devlet katkısı fonları açısından güzel bir dönem gidiyor. E, tahvil ve bono tarafı güçlü olduğu için, faizler görece yüksek olduğu için hisse senedi pozisyonları da onlara ayak uydurduğunda iyi bir yönde gidiyor. Bir de enflasyon açısından yine tekrar katılım katkıya geri dönelim. Orada durum biraz daha kötü maalesef. Enflasyonun tamamı altında otuz dokuz virgül sıfır beşi yakalayan bir devlet katkısı fonu yok maalesef. Bireysel emeklilikte burada özellikle katılım yatırımı yapan, e, emeklilik şirketlerinin biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Fonu çok dikkatli yönetmeleri gerekiyor. Tabii burada şanssızlıkları biraz da şu. E, burada seçtikleri hisse senedi pozisyonu, e, Katılım tarafında faiz hassasiyeti olduğu için bankacılık ve sigortacılık rallisi olmuştu son bir yılda Borsa İstanbul'da. Bu fonlar oradan şirket alamadıkları için bir anlamda biraz törpülenmiş oldular ama son dönemde şurada görüyorsunuz zaten grafik hızlı bir artışta göstermiş. Borsa iyi olursa katılım fonlarımızda, yani devlet katkısı fonlarımızda son derece iyi olacak. Son olarak bir de temennimizden bahsedelim. Mümkün mertebe e, istiyoruz ki, talep ediyoruz ki buradaki e, devlet tahvili ve kamu kira sertifikası pozisyonlarının bir miktar azaltılması gerekiyor. Bireysel emekliliğin genelinde otomatik katılım da buna dahil. Buradaki pozisyonun azaltılması gerekiyor. Uzun vadede baktığınızda maalesef yatırımcı zarar ediyor burada. Enflasyon karşısında yeniliyor. E, Gerekirse hisse senedi pozisyonu tavanının artırılarak tahvil tavanının biraz düşürülmesi gerekiyor. Umarım belki de bu videoyu izleyen bir yetkili vardır ve bununla ilgili bir girişimde bulunur. Belki sizlerden bir tanesi de bunu bir şekilde gerekli yerlere iletirler. Burada bireysel emeklilik yatırımcısının bana göre bir mağduriyeti var ve bunun giderilmesi lazım. Neticede devlet katkısı da, yani yüzde otuz olarak yatırılan para da bizim paramız, bizim emeklilik sözleşmemize yatırılan bir para. Bunu da aynı şekilde kullanıyor ve nemalandırıyor olmamız lazım. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu gibi videolara devam edebilmemiz için de yorum bölümünden bizleri desteklemeyi unutmayın. Ve işte bugünlük de bu kadardı.